And here in the first, about 3 minutes in.
NBA 2K Smaç ve Turnike rehberine hoş geldiniz.
And the shot goes.
Bu videoda sizlere tüm bitiriş hareketlerini gösterip bunları nasıl etkili kullanabileceğinizi anlatacağım.
Doncic prevalent.
İyi seyirler.
Dorsey, you think they overwhelm other parts of the game? You know, big fella. Here's Morant. Morant with the slam!
A touch over 2.5 minutes of basketball played here in the third quarter.
Oh, and in that one, they crossed the line.
They never settled into.
Up to play here in the first. Down it goes is the
Bricks to take the lead. And that's 2 points. Bring it up for the Dallas Mavericks. It's a three-point game. And that buck.
Evet, ilk olarak önceki videolarımda da söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka layup'ları ve smash'ları iyi kullanabilmek istiyorsanız hem dunk meter'ı hem de layup meter'ı açmanız gerekiyor. Buradan mutlaka layup meter'ı açın. Size önceki videolarda örneklerini göstermiştim. O videoda tekrar göstereceğim. Aynı zamanda şurada bakın Pro Stick Function ve Pro Stick Orientation ayarları var. Bunların da böyle olduğuna emin olun. Yani Pro Stick Function Default, Orientation'da Absolute'da kalsın. Bunlar çok önemli detaylar. Şimdi basitten başlayacak olursak <clears throat> ben şimdi potaya koşarken eğer R2'ye basılı tutup kareye basarsam bakın şu şekilde smaç basacaktır. Ama eğer ben potaya koşarken R2'ye basmazsam, bırakırsam bakın şöyle layup atacaktır. Aslında smash ve layup basmanın arasındaki fark tamamen oyunda bu diyebilirim. Tamamen işte R2'ye koşma hızına bastığınız ya da basmadığınız zamanlarda değişiklik gösteriyor. Şimdi ilk olarak smash'tan başlayacağım. Smash'ın farklı farklı şekilleri var, yöntemleri var oyunda yapabileceğiniz. Şimdi ilk olarak göstermek istediğim sizlere çift smash nasıl yapılır. Yine potaya koşacağız. R2'ye basılı tutup. Bu sefer yapmamız gereken ama right stick'i yukarı ittireceğiz. Aynen şu şekilde. Right stick'i yukarı ittirdiğim zaman çift smash basacaktır. Bunu her yerden yapabilirsiniz. Atıyorum buradan koştunuz. Yukarı basılı tuttunuz. Şöyle. Gibi gibi. Çok işinize yarayacaktır. Şimdi sizlere göstermek istediğim bir ikinci smaç versiyonunda dominant smaç, <clears throat> dominant el smacı diyebilirim. Mesela işte diyelim ki siz sağ elle smaç basmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken potaya doğru koşarken bu sefer yine R2'ye basılı tutuyorum. Yapmam gereken tek şey mesela sağ elle basmak istiyorum dediğim gibi right stick'i sağa ittireceğim. Aynen şu şekilde. Bakın böyle sağ eliyle basacaktır. Da diyelim ki ben yine sağdan koşacağım ama bu sefer sol elle smaç basmak istiyorum. Bu sefer right stick'i sola ittireceğim ve bakın böyle gördüğünüz gibi sol elle smaç basacaktır. Yine aynısı her yerden geçerli. İşte sol elle basmak istedim. Bastı gibi. Bu da yine savunmacıya göre ayarlayabileceğiniz bir smaç türü.
Şimdi sizlere göstermek istediğim smaç türü Flashy Dunk. Flashy Dunk yapmak için de yapmanız gereken yine potaya doğru koşarken bu sefer right stick'i şöyle aşağı doğru çekmek. Bakın, daha böyle artistik smaçlar vuracaktır. Bunu özellikle atıyorum işte savunmacı çok fazla yokken belki de momentum kazanmak için yapabilirsiniz. Ama bu smaçların güzel olduğu kadar bir o kadar da kaçma oranı artıyor. Çünkü blok yeme oranınız artıyor aynı zamanda. O yüzden çok kullanmanızı önermem. Ama dediğim gibi yine işte rahat bir pozisyon vardır. Biraz show yapmak istiyorsunuzdur, kullanabilirsiniz yani. Şimdi sizlere biraz daha yetenek isteyen bir smaç türü göstereceğim. <clears throat> Şimdi bunu yapabilmek için yine aynı şekilde R2'ye basılı tutuyorum. Potaya doğru koşarken ve bu sefer right stick'i yukarı aşağı yapıyorum hızlı bir şekilde. Zaten kumandada göreceksiniz aşağıda. Aynen şöyle bakın gösteriyorum. Yukarı aşağı yaptım. Böyle bir bar çıkacak. Bu gerçekten çok etkilidir. Yani özellikle iyi savunmalara karşı sayı bulmanızı sağlar. Ve hiç yoktan yani sayı üretebilirsiniz. Ve işte bildiğiniz gibi yani bu direkt contact dunk, poster animasyonuna sokar. Özellikle Michael Jordan gibi işte smacı yüksek olan oyuncularla oynuyorsanız mutlaka mutlaka kullanmanız gereken size fark yaratacak bir hareket yani. Herkesin yapamadığı. Şimdi bunu yapabilmek için tekrar gösteriyorum. İşte right stick'i yukarı aşağı yapacağım koşarken. Şöyle bir bar çıkıyor. Önemli olan barı ne kadar iyi doldurabildiğiniz yani. İyi doldurduğunuz takdirde çoğu smaç başarılı olacaktır. Evet, şimdi sizlere göstermek istediğim <clears throat> reverse dunk nasıl yapılır? Reverse dunk'ta işte diyelim ki köşedesiniz ve potaya doğru tersten smaç basacaksınız. Yapmanız gereken tek şey bu sefer, mesela ben soldan koşuyorum ya. Bu taraftan koşarken potaya doğru right stick'i sol tarafa doğru çekeceğim. Aynen şu şekilde böyle bir smaç basacaktır. Bunun aynısı bu köşe için de geçerli. Yine aynı şekilde buradan koşarken right stick'i terse doğru çekersem bakın reverse dunk yapacaktır. Tekrardan gösteriyorum. Şöyle koştum, sağa doğru çektim. Reverse dunk'ı bastı. Bu da yine savunmacıdan kaçmanız için gerçekten çok önemli bir smaç türü. Yani çok yaratıcı olabilirsiniz yani. Bloktan kaçınmak için vesaire gerçekten işinize yarayacaktır. Bu arada sizlere biraz önce reverse dunk gösterirken reverse layup'ı göstermeyi unutmuşum. Burada da yapmanız gereken tek şey R2'yi bırakmak ve yine aynı smaçta olduğu gibi right stick'i <clears throat> terse doğru çekmek olacaktır. Mesela ben bu köşeden girerken potaya doğru right stick'i geriye doğru çekeceğim ve bakın şöyle reverse yapılacak. Aynen burada da sola doğru çekiyorum ve reverse yapatıyor. Bu da yine çok etkili, çok güzel gözüken bir harekettir.
Şimdi size göstermek istediğim biraz daha komplike bir hareket olan Eurostep Dunk nasıl yapılır? Aynı zamanda layup versiyonunu da göstereceğim. Şimdi Eurostep yapmak için ilk olarak layup'tan başlayalım. Mesela ben sol elle potaya doğru koşuyorum. Layup atmak isteyeceğim. Eurostep layup atacağım mesela. Bu sefer R2'ye basılı tutmuyorum. Ve potaya doğru koşarken mesela top şu an sol elimde. Ben potaya doğru koşarken yine left stick'i potaya doğru ittireceğim. Fakat right stick'i sağ aşağı doğru çekeceğim. Aynen şu şekilde. Şöyle bir Eurostep animasyonuna girecektir. Yine aynı şekilde diğer elden ters elden gösterecek olursam top şu an sağ elimde. Şöyle sola doğru çekiyorum ve Eurostep layup'una giriyor. Turnikesini atıyor. Ben bu smash yapmak istersem yine her harekette olduğu gibi R2'ye basılı tutacağım. Aynen şu şekilde. Bazen smash animasyonuna girmiyor ama. <clears throat> Bakın bu sefer girdi mesela. Atladığım bir nokta var. Bu arada onu da söyleyeyim. En başta yine Eurostep animasyonuna girerken R2'ye basmıyorum. Fakat animasyona girdikten sonra R2'ye basılı tutuyorum. Ve o zaman smash'la bitirebiliyor. <clears throat> Aynen burada gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sizlere göstermek istediğim hareket Hop Step. Hop Step Eurostep'e kıyasla çok daha kolay bir harekettir. <clears throat> Bunu yapabilmeniz için yapmanız gereken tek hareket şudur. Mesela potaya doğru koşuyorum yine. Bunu yaparken bu arada her zaman R2'ye basılı tutun, R2'yi bırakmayın. Hani mutlaka ya smaca girecektir ya da layup atacaktır zaten. Smaca girmesi çok daha etkili oluyor. Şöyle tek bir sefere kareye basıyorum. <clears throat> Ve hemen ardından ikinci kareye basıyorum. Bakın şöyle half step olacak. <clears throat> Bunu potaya çok yaklaşmadan yapmaya çalışın. Çok yaklaştığınızda bazen hop step yapmıyor. O yüzden hani şuralardayken falan kareye basacak yapın. Ardından tekrardan kareye basın. Ve aynı zamanda <clears throat> zıplarken de left stick'i ileri doğru ittirmeye devam edin. Çünkü ittirmezseniz smaca kalkma oranı düşüyor. Tekrardan gösteriyorum. Mesela ittirmeye devam ettim. Böyle smaca kalktı. <clears throat> Eğer ben left stick'i ittirmezsem çok büyük olasılıkla smaca kalkmıyor ve bakın layup'la bitiriyor şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sizlere göstermek istediğim layup türü, turnike türü Scooper layup. Scooper gerçekten çok etkilidir. Çoğu yerde aradan böyle sıyrılıp turnike yapmanızı sağlar. Şimdi bunu yapabilmek için ve bu arada şunu da ekleyeyim, ben bu Scooper'ı gerçekten oyun özellikle sene başında Pro Am modunda çok fazla kullanıyordum. Önceki videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Gerçekten çok etkilidir. Ve büyük ihtimalle de diğer oyunlarda da, gelecek oyunlarda da çok etkili bir hareket olmaya devam edecektir. Şimdi bunu yapabilmek için <coughs> Mesela diyelim ki buradan potaya koşuyorum ben. <clears throat> R2'yi bırakacağım. Layup atabilmek için tabii ki. Ve right stick'i mesela sağ ile bitirmek istiyorum. Right stick'i tek yapmam gereken şöyle sağa doğru çekmek. Bakın. Biraz uzaktan böyle bir sallama layup tarzı bir şey atıyor. Türkçesi. Şöyle bakın savuruyor. <clears throat> Tabii Michael Jordan'ın animasyonları bazen potaya yaklaşabiliyor. Ama çok iyi animasyonlar var böyle potadan çok uzak bitirdiği. Mesela tersten gösterecek olursam sizlere. Soldan koşuyorum, sağa çektim. Bakın şöyle bir scooper layup atacaktır. <clears throat> Veya o tarafa koşarken baktım ki sağda savunmacı var. Blok yememek için sol elle bitireceğim. O zaman da sola çekiyorum. Şöyle bir layup atıyor gördüğünüz gibi. Bunu da yine savunmacıyı okuyarak blok yemekten kaçınmak için dediğim gibi ve hızlı sayılar atabilmek için mutlaka repertuarınıza ekleyin. Çok faydasını göreceksinizdir. Birçok pozisyonda aynen bakın. Mesela burada çok hızlı attı. <clears throat> Çok etkili bir şekilde bitirmenizi sağlayacaktır pozisyonu. Evet, şimdi size göstermek istediğim hareket floater hareketi ve benim floater'ı gerçekten çok fazla kullandığımı görebilirsiniz özellikle pro am modunda. Ve bu sene gerçekten çok güçlü oldu. Bazı senelerde çok güçlü olmuyor ama dediğim gibi bu tarz senelerde de bazen çok güçlü olduğu oluyor. Ve güçlü olduğu senelerde de mutlaka kullanmanız gerekiyor. Çok fark yaratıyorsunuz çünkü. Çok zor sayılar bulabiliyorsunuz. Yani rakibin seyrini bozan. Şimdi floater atabilmek için aslında çok basit, yapmanız gereken potaya doğru koşarken <clears throat> R2'ye basmadan sadece right stick'i aşağı doğru çekmek olacaktır. Aynen şöyle. <clears throat> Böyle her taraftan potaya doğru koşarken right stick'i aşağı çekerek şöyle floater atabilirsiniz. <clears throat> Çok etkilidir. Çok zor pozisyonları bitirmenizi sağlayabilir dediğim gibi. Aynı zamanda basittir. Tabi animasyonun önemi var. Mesela atıyorum Devin Booker, Stephen Curry veya Trae Young gibi oyuncuların floater'ları gerçekten çok iyi. Mutlaka mutlaka repertuarınıza ekleyin. <clears throat> Çok fazla faydasını göreceksiniz. Evet, ve bu arada göstermeyi unutmuşum. Spin layup ve spin dunk nasıl yapılır size bunları göstereceğim. Şimdi spin layup ve dunk yapabilmek için yapmanız gereken aynı potaya doğru koşarken kareye arda arda iki kere basıyorum. Bakın şöyle spin atacaktır. <clears throat> Güzel gözüken bir harekettir. Bazı senelerde çok güçlüdür. Bazı senelerde çok güçlü değildir. Mesela bu sene çok güçlü bir hareket değil. Ama iki senede bir güçlü olabiliyor. Bazı pozisyonlarda cidden çok işinize yarayabiliyor. Tekrardan dediğim gibi potaya doğru koşarken kareye arda arda iki kere basıyorum. Ardından tekrar basıyorum.
Ve <clears throat> spin pozisyonunu tamamlamış oluyor. İki kere, üçüncüye bastım. Yani toplamda 3 kere basıyorsunuz potaya doğru koşarken. Dediğim gibi bazı pozisyonlarda işiniz çok gelebilir. Mesela bakın yani Giannis buradan bile smaca kalktı. Büyük, büyük olduğu için. Yani şunu da ekleyeyim. Özellikle söylemiştim zaten ama tekrar söyleyeyim. Hop step ya da Euro step, işte spin <clears throat> gibi hareketler Giannis gibi uzun oyuncularla çok daha etkili oluyor. Çünkü kısa oyuncular çok fazla mesafe kat edemediği için ben çok yapmaktan hani kaçınıyorum. Daha çok işte kısa oyuncularda floater, driving dunk, yani scooper gibi hareketleri yöneliyorum. Ama dediğim gibi uzun oyuncularla hop step olsun, spin olsun, Euro step olsun daha etkili oluyor. Evet, şimdi sizlere son göstermek istediğim harekette özellikle Giannis'i aldım çünkü bunu Giannis gibi oyuncularla mutlaka yapmanız gerekiyor. Kısa oyuncularla çok denemeyin. Özellikle dediğim gibi işte standing dunk'ı yüksek Giannis gibi oyuncularla mutlaka mutlaka pota altındayken kesinlikle kullanın diyorum. Çünkü bu senenin metası buydu yani uzun oyuncularla özellikle. Ve benim maçlarımda çok fazla göreceksiniz zaten attığım. Uzun oyuncular pota altında oluyor ve yaptıkları tek şey şu oluyor. Zaten ya kontak animasyonuna giriyor ya da bitiriyor yani garip bir şekilde. <clears throat> Gerçekten savunması çok zor. Bu da yine koşarken size gösterdiğim gibi stick dunk'ta bir nevi pota altı versiyonu. Yine yapmanız gereken tek şey sadece right stick'i yukarı ve aşağı yapmak oluyor ve yani barı doldurmanız gerekiyor. Onun dışında yapmanız gereken bir şey yok yani. Çok kolay bir hareket. Tamamen zamanlamayı işte doğru bırakmanız gerekiyor. Tekrardan söyleyeyim size. İşte R2'ye basılı tutuyorum yine. Right stick'i hızlı bir şekilde yukarı aşağı yapıp doğru zamanda bırakıyorum. Bakın aynen şöyle. Yani çok etkili olacaktır. Çok faydasını göreceksiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.